Survivor Türkiye yıllardır birbirinden güçlü yarışmacılarıyla ekrana geliyor. Farklı bölgelerden, farklı kültürlerden birçok isim yarışmaya katıldı ve büyük mücadeleler verdi. İzleyiciler yarışmacıların memleketlerini ve kökenlerini sıkça merak etti. Bunlardan biri de Survivor'da yarışan Kürt kökenli yarışmacılar oldu. Resmi kaynaklarda yarışmacıların etnik kimlikleri hakkında net bir bilgi bulunmasa da memleketleri ve geçmişte yapılan açıklamalara dayanarak bazı isimlerin Kürt kökenli olabileceği tahmin ediliyor. Kürt kültürünün yoğun olduğu bölgelerden gelen bazı yarışmacılar hem güçlü performanslarıyla hem de karakterleriyle Survivor'a damga vurdu. İşte Survivor'da yer almış ve Kürt kökenli olduğu düşünülen bazı yarışmacılar. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Berdan Mardini, Survivor 2023 kadrosunda yer alan ve yarışmada büyük bir mücadele sergileyen isimlerden biri oldu. Mardin doğumlu olan Mardini, Kürt müziğiyle tanınan bir sanatçı ve özellikle Kürtçe şarkılarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip. Yıllardır müzik kariyerinde başarılı işlere imza atan Berdan Mardini, Survivor 2023'te açlık ve ada şartlarına dayanmakta zorlanmış ancak pes etmeden yarışmaya devam etmişti. Survivor 2020'de Gönüllüler takımında yer alan ve enerjik yapısıyla dikkat çeken Ardahan Uzkanbaş, Adıyaman doğumlu bir yarışmacıdır. Adıyaman, Kürt kültürünün yoğun olduğu şehirlerden biri olduğu için Ardahan'ın da Kürt kökenli olabileceği düşünülmektedir. Yarışmada güçlü parkur performansıyla öne çıkan Ardahan, aynı zamanda takım arkadaşlarıyla olan sıcak ilişkileriyle de Survivor izleyicisinin gönlünde taht kurmuştu. Doğukan Manço, Türk müziğinin efsanevi isimlerinden biri olan Barış Manço'nun oğludur. Kendisinin etnik kökeniyle ilgili net bir bilgi olmamakla birlikte bazı kaynaklarda Barış Manço'nun ailesinin Kürt kökenli olduğuna dair iddialar yer almaktadır. Ancak bu konuda Doğukan Manço veya ailesi tarafından yapılmış resmi bir açıklama bulunmamaktadır. Survivor'ın en iddialı kadın yarışmacılarından biri olan Berna Canbeldek, yarışmalardaki hırsı ve mücadeleci yapısıyla tanınan bir isim. Ailesi hakkında kesin bilgiler bulunmasa da bazı kaynaklarda Kürt kökenli olabileceği öne sürülmüştür. Berna, özellikle Survivor All Star'da mücadeleci kimliğiyle büyük yankı uyandırmıştı.